Görünmez iz ve taşıdığınız güç. Hiç soğuktan değil de çok daha eski bir şeyden kaynaklanan bir ürperti hissettiniz mi? Sessiz bir varlık, sizi takip ediyormuş gibi görünen görünmez bir bakış. Hayır, bu sizin hayal gücünüz değil, paranoya da değil. Biri, daha doğrusu bir şey sizi izliyor. Söyledikleriniz veya yaptıklarınız için değil, içinizde taşıdıklarınız için. İçinizde açıklayamadıkları bir güç, kontrol edemedikleri bir kuvvet, söndüremedikleri bir ışık var. Ve dostum, onları korkutan da bu. Bugün varlığınızın atmosferi neden değiştirdiğini, bazılarının anında size çekilirken, bazılarının da görünürde hiçbir sebep yokken geri çekildiğini anlayacaksınız. İnsanların kalplerinde gizlenen gölgelerin siz yanınızdan geçtiğinizde neden titrediğini ve varlığınızın hayatınıza bile davet etmediğiniz güçler için neden bir tehdit haline geldiğini keşfedeceksiniz. Bu bir tesadüf değil. Siz diğerleri gibi değilsiniz. Hiç olmadınız. Ve bu yolculuğun sonunda adının daha önce hiç gitmediğin yerlerde neden fısıldandığını tam olarak anlayacaksın. Taşıdığın görünmez bir iz var, mürekkeple değil, ışıkla yazılmış manevi bir imza. Bu, cennetin ruhunun derinliklerine kazınmış parmak izi. Yüzünüzde, kıyafetlerinizde veya yeteneklerinizde değil, daha derin, daha eski, daha kalıcı. Sonsuzlukta yazılmış, melekler ve şeytanlar tarafından herhangi bir yere adım attığın anda tanınan bir şifre. Karanlık bir odayı düşün. Karanlık ne kadar yoğun ve boğucu olursa olsun, tek bir alev her şeyi değiştirmeye yeter. Sen o alevsin. Gölgeleri delen o parlaklıksın. Dünya sana neden baktığını anlamayabilir ama orada olduğunu görmezden gelemez. Bazıları senin varlığında açıklanamaz bir sıcaklık hissederken, diğerleri sen onlara hiç bakmamış olsan bile kendi kusurlarının açığa çıktığını hissedecek. Bu iz bir süs değil, bu cennete ait. Bu diğerlerinden ayrıldı diyen sessiz bir bildiridir. Yalanı yuva edinenler içinse bu gerçek dayanılmaz hale gelir. Daha ağzınızı açmadan hissederler. Bu yüzden ışığı arayanları kendinize çeker, gölgeleri tercih edenleri ise itersiniz. İziniz çevrenizdekilerin kalplerini izinsiz, uyarısız, çabasız açığa çıkarır. Ve amacınızla ne kadar uyumlu yaşarsanız bu iz o kadar parlak olur ve ne kadar parlak parlarsa görünmeyen dünya o kadar çok dikkat eder. Hazırlanın. Çünkü keşfetmek üzere olduğunuz şey sadece hayatınızı açıklamakla kalmayacak, aynı zamanda kaderinizin bir sonraki adımının da kilidini açacaktır. Gölgeleri korkutan gerçek karanlık, hatalarınız yüzünden sizden nefret etmez, gerçeğiniz yüzünden sizden korkar. Ve sizinle ilgili en tehlikeli şey, o gerçeğin hissedilmesi için ağzınızı açmanıza bile gerek olmamasıdır.
Belirli ortamlara girdiğinizde hava yoğunlaşır, konuşmalar değişir, gülümsemeler gerginleşir, bakışlar keskinleşir. Aniden insanlar kıpırdanmaya başlar. Sanki kapalı tutmak için can attıkları bir perdeyi aralamışsınız gibi. Önemli olan yüzeydeki kim olduğunuz değil, kişiliğiniz, ses tonunuz veya niyetleriniz. Varlığınızın ne ortaya çıkardığıdır. Zahmetsizce, uyarıda bulunmadan, özür dilemeden, manevi bir spot ışığı gibi işleyen bir ışık taşıyorsunuz. İzin istemez, soru sormaz. Sadece parlar. Parlarken gölgelerde saklı olanı açığa çıkarır. Aldatmaca, uzlaşma, gizli isyan içinde yaşayanlar bunu anlamadan hissederler. Hatta basitçe enerjinizden hoşlanmadıklarını veya nedenini anlayamadıklarını söyleyebilirler. Ama gerçekte olan şu ki içlerindeki karanlık içinizdeki ışığı fark etmiş ve bu da son derece rahatsız edici. Gadara'da İsa kıyıya adımını attığı anda çığlık atan o cinli adamı hatırlıyor musunuz? İsa henüz vaaz vermemişti, onu çağırmamıştı. Ama o adamda bulunan ruhlar için saf ışığın varlığı dayanılmazdı. Onun sözlerinden değil, özünden nefret ediyorlardı. Aynı şey sizin için de geçerli. Bu tür bir varlığı taşıdığınızda kalabalıktaki herhangi bir insandan ibaret olmazsınız. Atmosferi bozan bir unsur olursunuz. Hayatlarını yalanlar üzerine kuranlar, içgüdüsel olarak sizi itibarsızlaştırmaya, dikkatinizi dağıtmaya veya sizden uzaklaşmaya çalışırlar. Çünkü etrafınızda olmak onları yıllardır kaçındıkları gerçeklerle yüzleşmeye zorlar. Bunu nezaket, mizah veya sahte gülümsemelerle gizlemeye çalışabilirler, ancak altında inkar edilemez bir gerilim vardır. İronik olan şu ki onlara bakmanıza bile gerek yok. Kimseyi ifşa etmeye çalışmıyorsunuz. Ama hayatınız, dürüstlüğünüz, gerçekle uyumunuz hepsi bir aynaya dönüşüyor. Ve aynalar dürüst olmayan insanları derinden rahatsız ediyor. Sizi yargılamıyorlar ama varoluşunuz etraflarına kurdukları sahte rahatlığa meydan okuyor. Bu yüzden bazıları hayatınızdan habersizce çıkıp gidecek. Diğerleri sizi sessizce baltalamaya çalışacak ve bazıları sanki onlara saldırmışsınız gibi açık bir saldırganlıkla tepki verecek, oysa tek yaptığınız sadece kendiniz olmak. Onların rahatsızlığını çözmek sizin sorununuz değil, karanlığı geri püskürtmek için çağrıldınız, onu güvende hissettirmek için değil. Ve olduğunuz kişide kararlı bir şekilde durduğunuz her seferinde bu çağrıyı yerine getirmiş olursunuz. Sessiz savaş ve dikkat dağıtma stratejisi karşılaşacağınız en tehlikeli düşmanlar yüzünüze bağıranlar değil, arkanızdan bıçaklarını bileyerek gülümseyenlerdir.
Bu, sessiz muhalefetin alanıdır. Kendilerini belli etmezler. Aslında stratejileri sizi gölgelerden yavaşça zayıflatmaya çalışırken görünmez kalmaktır. Bu, küçük şeylerle, tonlamadaki ince değişikliklerle başlar. Asla kulağınıza ulaşmayan ama başkalarının gözünde adınızı lekelemek için tasarlanmış fısıltılar. İnsanların bakışlarınızdan kaçındığını, sizi belirli konuşmalardan dışladığını veya zararsız görünen ama olmayan yollarla başarılarınızı küçümsediğini fark etmeye başlayabilirsiniz. Kıskançlık başlangıçta nadiren öfke gibi hissedilir. Genellikle endişe veya tavsiye kılığına girer. Güvensizlik her zaman bağırmaz. Bazen kendinizden şüphe etmenizi sağlamak için tasarlanmış alçak, hesaplı bir sesle konuşur. Peki ya gizli gündemler? Onlar bayrakla gelmez. Sizi toplum içinde alkışlayan ama özelde sizinle rekabet eden insanların gülümsemelerinde saklanırlar. Neden? Çünkü onlar sizin kendinizde her zaman göremediğiniz bir şeyi görürler. Şu an kim olduğunuzdan değil, kim olacağınızdan korkarlar. Potansiyelinizden, henüz tam potansiyeline ulaşmamış halinizden korkarlar. Oyunları sizi bu doyuma ulaşmaktan alıkoymaktır. Bu yüzden şunu hatırlamanız gerekir. Meyvesiz bir ağaç asla taşlanmaz. Kimse değeri olmayan bir şeye saldırmak için enerji harcamaz. İnce, neredeyse görünmez biçimlerde bile olsa dirençle karşılaşmanız, durdurulmaya değer bir şey taşıdığınızın kanıtıdır. Bunu hissederler, adını koyamazlar ama kemiklerinde hissederler. Ve bu korku siz bir sonraki adımı atmadan önce onları harekete geçmeye iter. Sessiz muhalefet uzun vadeli bir oyun oynar. Sabrınızı sınarlar, patlamanızı beklerler. Böylece sizi dengesiz olarak gösterebilirler. Fark etmeyeceğinizi düşünerek adınızı fırsatlardan sessizce silerler. Etrafta olmadığınızda sözlerinizi çarpıtacaklar, sadece başkalarının zihnine şüphe tohumları ekecek kadar. Hepsi sizi yavaşlatmak, dikkatinizi dağıtmak, enerjinizi önemsiz savaşlara harcamak için tasarlanmış. Böylece gerçekten önemli olanlar için gücünüz kalmıyor. Ama asıl mesele şu, her hareketleri bir doğrulama, her sabotaj eylemiyle önemlerini kanıtlıyorlar. İlgisiz olsaydınız komplo kurmazlardı, tehdit oluşturmasaydınız fısıldaşmazlardı. Muhalefetlerini gizleme ihtiyacı hissetmeleri, sizi açıkça durduramayacaklarını zaten bildiklerini gösteriyor.
Farkında olmadıkları şey ise sessizce komplo kurarken köklerinin daha da derinleştiği, tabanlarının güçlendiği ve etki alanlarının vizyonlarının ötesine genişlediğidir. Zihindeki savaş ve misyonu düşman, seçilmişlerin çoğunun unuttuğu bir şeyi bilir. Çağrınızı silemez. Daha doğmadan üzerinize konan cennetin kutsamasını alamaz. Kaderinizi hayat kitabından çıkaramaz. Bu yüzden eğer misyonunuzu durduramazsa zihninizi durdurmaya çalışacaktır. Gerçek savaş bu savaş meydanında verilir. Bu yüzden stratejisi genellikle sıradan şeyler kılığında gelir. Her zaman boynuzları ve ateşle ortaya çıkmaz. Bazen vizyonunuzdan aniden şüphe duyan bir arkadaş, size gerçekçi olun diyen bir aile üyesi veya sizi yolunuzdan saptırıp azminizi tüketecek kadar beklenmedik bir fırsat olarak ortaya çıkar. En büyük silahı yıkım değil, dikkat dağıtmaktır. Sizi kıramazsa gittiğiniz yönü unutana kadar sizi eğmeye çalışacaktır. Cesaret kırıklığı onun ilk hamlesidir. Ani aksilikler, cevapsız görünen dualar veya yaptığınız hiçbir şeyin bir fark yaratmadığı hissi şeklinde gelebilir. Zihninizin derinliklerinde fısıltılar duymaya başlayacaksınız. Neden devam ediyorsun? Kimi kandırıyorsun? Belki de Tanrı'yı yanlış duydun. Belki de seçilmiş kişi değilsindir. Ve farkına varmadan görevinizi başarmaktan çok şüphe ederek zaman harcıyorsunuz. Bu yeni değil, kadim bir şey. Nehemya'nın Kudüs surlarını yeniden inşa etmesini düşünün. Düşmanları onu fiziksel olarak alt edemediler. Bu yüzden her şeyi denediler. Güvenini kırmak için onunla alay ettiler. Dikkatini dağıtmak için yalan mesajlar gönderdiler. Güvenilirliğini zedelemek için söylentiler yaydı ve hatta onu korkutmak için kötülük planladılar. Yine de Nehemya surdan inmedi. Sözlerinin onu yeniden odaklamasına izin vermedi. Gerçeği biliyordu. Kazanmalarının tek yolu onu inşa etmeyi bırakmaya ikna etmeleriydi. Ve sizin için de aynı şey geçerli. Düşman, Tanrı'nın hayatınızda inşa ettiğini yıkamaz. Bu yüzden onu kendiniz yıkmanız için, sizi ikna etmek için mesai harcar. İnancınız sarsılırsa ellerinizin yavaşlayacağını bilir. Odak noktanız dağılırsa ilerlemeniz durur. Güveniniz kırılırsa görüşünüz bulanıklaşır. Buradaki tehlike sinsi. Sadece bir mola verdiğinizi düşünebilirsiniz. Oysa aslında sessizce savaş alanından uzaklaştırılmışsınızdır. Seçeneklerinizi yeniden değerlendirdiğinizi düşünebilirsiniz. Oysa aslında bir sonraki hamlenizi korkunun belirlemesine izin veriyorsunuzdur.
Düşmanın sizi geri itmesine gerek yok. Sadece ilerlemenizi engellemesi gerekiyor. Ve bunu anladığınız anda gücü zayıflamaya başlar. Çünkü her gecikme, her dikkat dağıtma, her şüphe dalgası aslında gizli bir iltifattır. Bu, ilerlemenizin fark edildiği anlamına gelir. Bu, görevinizin görmezden gelinemeyecek kadar yüce olduğu anlamına gelir. Saldırının yoğunlaşmasının nedeni budur. Baskının artmasının nedeni budur. Çünkü düşman, inşa etmeye devam ederseniz, hareket etmeye devam ederseniz, duvarınızdan inmeyi reddederseniz, cehennemde veya yeryüzünde Tanrı'nın harekete geçirdiği şeyi durdurabilecek hiçbir şeyin olmadığını bilir. Direniş bir onay işareti olarak. Hissettiğiniz direnç her zaman yanlış bir şey yaptığınızın işareti değildir. Çoğu zaman tam olarak olmanız gereken yerde olduğunuzu kanıtlayan cennetin bir işaretidir. Düşman kaynaklarını önemsiz şeylere harcamaz. Boş gemilere fırtınalar yağdırmaz. Eğer rüzgarlar size doğru esiyorsa, bu güçlü bir şeye doğru yol aldığınız içindir. Ve eğer Tanrı fırtınaya izin verdiyse, bu sizin dalgaların üzerinde yürüyecek imana sahip olduğunuzu zaten bildiği içindir. Davut'u düşünün, tahta oturmadan çok önce meshedilmişti. Peki meshedildikten sonra ne oldu? Golyat ortaya çıktı. Saul'un kıskançlığı alevlendi. Başlatmadığı savaşlar onu bulmaya başladı. Neden? Çünkü taç başına değmeden önce zaten ruhtaydı. Direniş, kaderinizin fark edildiğinin ve korkulduğunun bir onayı olarak geldi. Bu sizin için de geçerli. Saldırılar, eleştiriler, ani meydan okumalar, bunlar zayıflığınızın kanıtı değil. Onlar etkinizin kanıtıdır. Durup kalarak muhalefet almazsınız, ilerleyerek alırsınız. Işığınız görmezden gelinemeyecek kadar parlak bir şekilde parlamaya başlamadıkça gölgelerden ok almazsınız. Yolunuzdaki her engel manevi alemde kehanet niteliğinde bir manşet gibidir. Bu ilerliyor. Bu karanlık için tehlikeli. Asla kabul etmeyecekleri nokta şu. Sizi izleyenler, hakkınızda fısıldaşıp sizi baltalamaya çalışanlar, size olabilecek en büyük iltifatı yapıyorlar. Siz daha tam gücünüze ulaşmadan sizi bir tehdit olarak tanımladılar. Sadece şu anki durumunuza değil, potansiyelinize de tepki veriyorlar. Korktukları şey bugün kim olduğunuz değil, kim olacağınızdır. Bu yüzden direncin sizi tüketmesine izin vermek yerine onu yakıt olarak kullanın. Şüphe içinize sızmaya çalıştığında Nehemya'nın bir eliyle inşa ederken diğer eliyle kılıç tuttuğunu hatırlayın. Cesaretsizlik zamanınızı boşa harcadığınızı fısıldadığında, fırtına sırasında teknede dinlenen ve dalgaların görevine karşı güçsüz olduğunu bildiği için duran İsa'yı hatırlayın.
Hala ayakta olman, fırtınanın seni ezmek için orada olmadığı anlamına geliyor. Seni kaldırmak için orada. Kehanetsel gerçek şu, seni izleyen her çift göz yakında korktukları zafere tanık olacak. Sana karşı bahse girenler Tanrı'nın senin için hazırladığı masayı görecek. Seni gömmeye çalışanlar mezarın olacağını düşündükleri topraktan yeşerdiğini görmek zorunda kalacaklar. Ve zafer anında ben demiştim bile demene gerek kalmayacak. Hayatın kendi adına konuşacak. Azmin onların şüphelerinden daha yüksek sesle yankılanacak. İlerlemen duydukları en yüksek sesli vaaz olacak. Bugün hissettiğin direnç, yarının zaferinin çoktan harekete geçtiğinin kanıtıdır. Ve geldiğinde küçük olmayacak, sessiz olmayacak, inkar edilemez olacak. Ve o zaman savaşın neden bu kadar yoğun olması gerektiğini anlayacaksın. Durdurulamaz ateş ve zafer bildirgesi. Sen bu dünyaya, başkalarının karanlıklarında güvende hissetmeleri için küçülmek üzere gönderilmedin. Saklanmak, sesini susturmak veya cennetin ruhuna yerleştirdiği ateşi söndürmek için asla seçilmedin. Körlerin rahatı için ışığını söndürmek için burada değilsin. Yolundaki her gölgenin dağılmaya zorlanacağı kadar güçlü bir şekilde parlamak için buradasın. Tek bir söz söylemeden temelleri sarsan türden bir varlık taşıyorsun. Düşmanın daha ilk adımı atmadan titremesine neden olan türden bir gerçek. İzlesinler, fısıldasınlar, plan yapsınlar, şüphe duysunlar ve çöküşün için destek versinler. Çünkü korktukları şeyi durduramazlar. Seni kırmaya yönelik her girişim ne kadar kırılmaz olduğunu ortaya çıkaracak. Seni boğmak için gönderilen her fırtına dalgaların üzerinde yürüyebileceğini kanıtlayacak. İnşa ettikleri her duvar, Tanrı'nın dünyaya tam olarak kim olduğunu göstermek için kullanacağı bir sahne olacak. Bunu hayatın için bir kehanet olarak duy. Seni çağıran zaferini çoktan yazdı. Mürekkep kurudu. Sonuç belli. Işığın durdurulamaz. Görevin geri döndürülemez. Ve kaderin pazarlık konusu değil. Cehennemdeki hiçbir güç, hiçbir insan planı, vadideki hiçbir gölge cennetin mühürlediğini silemez. Öyleyse dik dur, daha parlak parla, sonsuzluğun senin tarafında olduğunu bilen birinin otoritesiyle konuş. Çünkü saklanma zamanı bitti. Özür dileme zamanı bitti. Yeterli olup olmadığını sorgulama zamanı geçti. Sen sadece yeterli değilsin. Atandın, meshedildin ve sarsılmazsın. Bu kelimenin senin için olduğunu biliyorsan yüksek sesle söyle ve yorumlara durdurulamaz ışık yaz. Ve tüm cennet ve karanlığın tüm güçleri aynı fikirde olsun. Bu senin anın, bu senin onayın ve bugünden itibaren taşıdığın ateşi hiçbir şey söndüremeyecek.